O kadar silah bir gemide biliyor musun Miralay?
Gemide.
Geminin ismi ne? Eftalya. Ya. Neyse. Nasılsa yarın sabah benim adamıma teslim edilecek bütün silahlar.
Aramızdaki yanlış anlaşmayı düzeltmek istiyorum.
Beni ortadan kaldırmak istedin. Silahlara doğrudan ulaşmak istedim.
Maksadım o değildi. Pazarlıktan emin olmak istedim.
Anne, yollama beni o adamla. Görmüyor musun? Başı dertte, her yerde arıyorlar. Biz de onu saklayarak suça iştirak ediyoruz.
Kızım, emniyetli bir şekilde gitmenizi sağlayacaklar. Kardeşin hayatını ona borçluyuz. Kuvveti de, kudreti de yeter seni korumaya.
Ya yetmezse?
Gel bakayım. Aklına fena fena şeyler getirme kızım. Kocan o senin. Bu abinin hediyesi.
Sağ olsun zahmet etmiş.
Bıraksana, bırak yapayım.
Lan, daldın gittin be kızım.
Yok babaanne.
Ablanın gidişine üzülürsün bilirim. Hangimiz üzülmeyiz ki? Ama Allah muhafaza. Söylemeye bile dilim varmaz. Tövbe tövbe. Evlerden ırak. Ama o Yunan komutanın Yunan oğlundan ne kadar uzak olursa o kadar iyi.
Leon. Oğlum.
Gel Mihtara.
Buradasın. Yanımdasın ya. Tanrı'ya şükür bu gece rahat bir uyku uyuyabileceğim.
Evet, buradayım artık. Endişelenme sen de.
Leon, o kız buraya geldi.
Hilal mi?
Hayır. Yıldız'dan bahsediyorum.
Ne istiyormuş?
Seni arıyordu. Oğlum kıza yanlış ümitler vermişsin. Kızın kafası hayli karışmış. Burada bana mümkün olmayan şeyler söyledi. Haddini aştı.
Ne gibi Mittera?
Onun izdivacına mani olacakmışsın. Bunu istiyormuş senden küçük hanım. Bunu konuşmak istiyormuş. Bu aile yüzünden başımıza gelmedi kalmadı be oğlum. Kaldı ki senin bir Türk kızıyla izdivacın söz konusu dahi olamaz. Bu kıza haddini bildir. Hani yine böyle bir hadsizlik ederse ben bildirmesini bilirim.
Tamam Mittera, sen haklısın. Yanlış ümit vermiş olabilirim ona. Ama onun bir günahı yok. Konuşacağım ben.
Güzel. Sen anladın beni değil mi oğlum? İyi geceler.
Kalinichta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.